Fırat Üniversitesi Diş Hekimliği, Sağlık Bilimleri ve İletişim Fakültelerinin iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılı mezuniyet töreni yapıldı.
Fırat Üniversitesi fakültelerinde iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılı mezuniyet töreni yapılmaya devam ediyor. Bu kapsamda Fırat Üniversitesi Tıp Fakültesi Konferans Salonu'nda Diş Hekimliği Fakültesi mezuniyet ve yemin töreni yapıldı. Törene Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş, rektör yardımcıları, öğretim üyeleri, öğrenciler ve aileleri katıldı. Fırat Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi dönem birincisi Gülsüm Doğan, mezun olmanın mutluluğunu yaşadığını söyledi.
Bugün artık meslektaşlarım olan beş yılımı geçirdiğim arkadaşlarıma baktığımda gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki biz bu iş için hazırız.
Fırat Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Filiz Acun Kaya, mezun öğrencileri tebrik etti.
Göreviniz, koşullar ne olursa olsun görevinizi vicdanlı, merhametli ve onurlu bir diş hekimine yaraşır şekilde yerine getirmenizdir.
Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş, pandemi döneminin ardından yapılan mezuniyet törenlerinin gerçekleştiğini ifade etti.
Geçen iki yılda pandemi nedeniyle hepimiz acaba yarına çıkabilecek miyiz gibi hayata karamsar bakıyorduk. Bu süreçte eğitim camiası olarak mezun olan öğrencilerimizin sevincini paylaşmayı ve en önemlisi öğrencilerimizin birbirlerine sarılarak vedalaşmasını özlemiştik. Bugün çocuklarımız tıpkı eskisi gibi sevinçle ve huzur dolu bir, bir, bir şekilde mezun ederek onları uğurluyoruz.
Rektör Göktaş, Fırat Üniversitesi'nin son yıllardaki başarılarının önemine de değinerek öğrencilere tavsiyelerde bulundu.
Yüksek öğretim hayatınızı başarılarının sadece bir kısmını sıraladığım Türkiye'nin en iyi üniversitelerinden biri olan Fırat Üniversitesi'nden mezun olarak tamamla, tamamlamaktasınız. Bu başarılarınızdan dolayı hepinizi tebrik ediyorum. Diplomasını gururla taşıyabileceğiniz Fırat Üniversitemizden mezun olmanızdan dolayı sizleri tebrik ediyorum. Sizleri vatanına ve milletine hayırlı birer birey olarak yetiştiren anne ve babalarınıza teşekkür ediyorum. Tabii ki bu, bugüne kadar gelmenizde bireysel çalışmalarınızın büyük büyük katkı önemi var. Ancak bunun yanında ailelerinizin desteği ve duası, hocalarınızın sizlere yapmış olduğu katkı ve devletimizin gücünün her zaman yanınızda olmasında oldukça önemi büyüktür. Bu nedenle bundan sonraki hayatınızda ailenize, hocalarınıza ve en önemlisi devletinize karşı olan görev ve sorumluluklarınızı unutmayınız.
Konuşmaların ardından başarılı öğrencilere başarı belgesi takdim edilirken öğrenciler yemin etti.
Hocam burada bakalım.
Atatürk Kültür Merkezi'nde de Sağlık Bilimleri Fakültesi mezuniyet töreni yapıldı. Sağlık Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Gamze Kırkıl, bu yıl dört bölümde toplam bin yedi yüz yirmi beş öğrenciden üç yüz kırk öğrenciyi bugün mezun etmenin mutluluğunu yaşadıklarını belirterek, fizyoterapi ve rehabilitasyon bölümünün bu yıl ilk mezunlarını verdiğini, bu vesileyle mezunları sağlık sektörüne kazandırdıklarını söyledi. Fırat Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Bilal Üstündağ ise Sağlık Bilimleri Fakültesi'nin iki bin on beş yılında fakülte haline geldikten sonra hem lisans düzeyinde hem de lisansüstü düzeyde eğitim verebilecek güçlü bir akademik kadroya sahip olduğunu söyledi. İletişim Fakültesi'nde de mezuniyet coşkusu yaşandı. İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Nural İmiktan Yıldızı, dünyada her şeyin iletişimle gerçekleştiğini belirterek iletişimden kopuk bir dünyadan söz edilmesinin imkansız olduğunu söyledi. Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Soner Özgen ise Fırat Üniversitesi'nin bölgenin en büyük ikinci üniversitesi konumunda olduğunu vurguladı. Mezuniyet törenleri programı başarı belgeleri ve dereceye giren öğrencilere ödüllerinin verilmesinin ardından kep atma töreniyle son buldu.